Ben şair değilim hikayesi. Bu da çok güzel. Nazara raculun tufeyliyun ila kavmin zahibin fe'takade ennehum fi da'vetin ila velime fekame ve tebi'ahum feizahum şuara'u kasadu sultane bimedaiha lehum felemma enşede kullu vahidin kasidetehu fi hadratis sultan ve ahaze caizetehu lem yebqa illa tufeyli ve huve calisun sakitun. Fekale lehu sultan enşid şi'rake huve lestu bişairin ve huve ve men ent vel cevab minel gâvin ellezîne kâlallahu fihim ve şuarâ'u yettebi'uhumul gâvûn. Sadakallahul azîm. Fedahike sultan min raddihi ve emara lehu bicaize. Evet, çok güzel anılarımızdan bir tanesi. İçinde hem anı var, hem bir devrin kültürünü anlatan durum var, hem ayeti kerime var, hem şiirle ilgili enteresan noktalar var. Yani konu içinde konu, zenginlik içinde zenginlik görebileceğimiz bir hikaye. Bakalım. Nazara raculun tufeyliyun ila kavmin zahibin. Evet, tufeyli arkadaşlar asalak demek. İşte biyolojik anlamda parazit demek. Yani birinin sırtından geçinen demek. Tabi tufeyli kelimesi böyle bazı metinlerde geçiyor. Tufeyli kelimesi aslında bir isim. Tufeyl adında birisi var. Abbasiler zamanında Küfe halkından biri. Ee, tabi böyle davetsiz birçok misafirlere gidip e, oralarda otlanmaya başlayınca daha sonra bunun yapmış olduğu eylem tufeyli yani asalaklık olarak adlandırılıyor. Ben bununla ilgili şöyle çok güzel bir makale buldum. İbrahim Usta adında bir hocamıza ait Arap Edebiyatı'nda Tufeyliler yani asalaklar diye e, bunu gruba atarım. Okumanızı tavsiye ederim. Ben sadece çok önemli noktaları şöyle işaretledim. Arap Edebiyatı literatüründe Tufeyliler özellikle Abbasiler döneminde ortaya çıkan fakirliğin bir tezahürü olarak açlığın vermiş olduğu yüzsüzlük sebebiyle davet edilmemesine rağmen düğünlerde baş köşeye oturarak karnını doyurmayı kendisine meslek edinmiş kişilerdir diye bahsediliyor. Burada işte o zamanın tufeylileriyle ilgili bilgiler var. Onun dışında bu isim kimden çıkmış, nasıl gelmiş, demin bahsettiğim kişi var.
Ee, ve bununla ilgili güzel örnekler var. Tufeylilerin e, tavsiyeleri oğullarına vesaire böyle güzel açıklanmış. En son genel özetini sonunda vermiş buradaki yazar. Bu makaleyi okumanızı tavsiye edeceğim. Çünkü bir dönemin e, Tufeyli asalak ahlakına önemli bir ışık tutuyor. Hatta şu noktası bizim hikayeyi ilgilendiriyor. Tufeyliler kendi menfaatleri için bazen Kur'an-ı Kerim, bazen de hadis-i şerifler alıntı yapmaktan hiç çekinmezler. Bizim hikayede de böyle bir şey var arkadaşlar. Son kapanışta güzel bir yorum vardı. Bu çalışması Abbasi döneminde ortaya çıkmış ve edebiyata yeni bir yüz getirmiş Tufeyliler incelenmeye çalışılmıştır. Tufeyli denince akla ilk gelen şey düğünlerin davetsiz misafirleri olan belli başlı kişilerdir. Arap edebiyatı başlığı altında incelendiğinde ise şair ve nüktedan ruhlu bu kişilerin bedava yemeğe ulaşmak uğruna verdikleri çabalar ve bu esnada yemeğe buyur edilmemek gibi zor durumları esprikli kişilikleri ve hazır cevaplıkları sayesinde nasıl aştıklarına şahit olduk demiş. Evet, bu makaleyi okumanızı tavsiye edeceğim. Ben konuma dönüyorum vakitte saatli kullanma adına. Evet, racülün tüfeyli, asalak birisi. Tabii bu asalaklık insanlarda da oluyor, hayvanlarda da oluyor, bitkilerde de oluyor. Yani en basitten bağırsağımızda bakteriler var. Onlar bir asalaklık yapıyor. Veyahut da bazı ağaçların yanında yetişen mantarlar vesaire. Bu asalaklık örneğini her yerde görmemiz mümkün. Nereye bakıyor? İlâ kavmin zâhibîn. Yani önünden böyle ilerleyen bir topluluk gidiyor. Tabii hemen kafasında bir senaryo kuruyor. <coughs> Fe'tekade neye inanıyor? Ennehum fi davetin ila velime. Velime ziyafet demek. Kafasında diyor ki kesin bunlar toplandı. Bir ziyafete davetliler diyor. Tabii asalak ya. Bunu değerlendirmek için ne yapıyor? Fekame hemen doğruluyor, ayağa kalkıyor. Ve tebiahum hemen peşlerine takılıyor. Biz ne zaman böyle bir şey olursa yaparız. Mesela işte ne bileyim bir mağaza açılış yapıyor, bedava mal var. Onu duysak insanlar akın akın gider değil mi? Ama işte o zaman şartlarında düşünün. Asalak biri böyle bir topluluk geliyor. Kesin bir şey var diyor. Feidâhum şuara kasadu sultan bimedâhillehum. Bu davete gittiği düşündüğü kişiler kimmiş? Şuara, şairlermiş. Hepsi şairler bir araya gelmiş. Yani şöyle yazarlar, şairlerin olduğu kimseler. Bir bakmış onlar şairler. Kasadu giden. Kime? E, sultan. Sultanın yanına giden. Tabi şairler o zaman niçin sultanın yanına gidiyor? İşte şairi öven, yani kralı, padişah öven şiir yazacak. Oradan keseyle altın alacak. O yüzden giderler, şiirlerini okurlar, ödüllerini alırlar. Tabi bunlar da sultanı övmek için giden şairler olduğunun farkında değil. Normal insan topluluğu sanıyor, ziyafete gidiyorlar. فَلَمَّا اَنْشَدَ كُلُّ وَاحِدٍ kasidetehu. Evet, tabi sultanın huzuruna çıkıyorlar. Ve herkes, yani her biri enşede kaside. Sultan huzurunda, yani fi hadrati sultan, sultanın huzurunda şiirlerini okuyor. Ve ahaze caizetehu. Her okuyan da ödülünü alıyor. Lem yebka illa tufeyli. Ancak kim kalıyor? Yani bütün şairler şiirlerini okumuş, övmüşler, ödüllerini almışlar. Geriye sadece ne kaldı? O şeyin kuyruğuna takılan asalaklar kaldı. Evet, çok güzel örnek vermiş. Güldür Güldür Show'da Yalayut İsmail karakteri. Evet, bunu biliyorsanız ben belki hepsini izlemişimdir. Hakikaten tam asalak örneği, izlemenizi tavsiye ederim. Evet, burada da bir tek kim kalıyor? Asalağımız. <coughs> Ve huve calisun sakitun. Tabi oturuyor, hiç konuşmuyor. Şiir okuması lazım. Bunu durumu bu durumu sultan fark ediyor. Ve kâle lehu sultan. Sultan ona dedi ki enşit şiirek. Hadi ya sen de sen bir şiirini oku bakalım. O da diyor ki lestu bir şair. Ben şair değilim ki diyor. E, sultan merak ediyor. Bu gelenler şair. Sen şair değilsen femenent. Öyleyse sen kimsin? O da cevap veriyor. Minel gavin. Et gave. Yani azgınlık yapmak, taşkınlık yapmaktan gelen bir kelime arkadaşlar. Yani sapık, yoldan çıkmışlardanım diyor. Ellezine kâle lehum kâle Allahu fihim. Allahu Teala bu kişiler hakkında ne demişti? Ayetten örnek veriyor. Estaizu billah ve şuara'u yettebi'uhumul gâvun. İşte ben ayette ne diyor arkadaşlar? Şairlere gelince onlara da sapıklar uyar. Yani ayete göre burada şairler var. Bir yola çıkmışlar. Arkasından biri takip ediyor. Kendisini onların peşine takılan sapık olarak iddia ediyor ama ayetle mesaj verdiği için bu durum ne yapıyor? Fadahike sultan. Sultan bu duruma gülüyor. Sultanı güldürüyor. Min reddihi. Verdiği cevaptan dolayı. Yani her ne kadar yaptığı iş kötü olsa da Kur'an-ı Kerim'de bir ayete kendini monte ettiği için burada kendine bir İslami bir mesaj verdi. İslami bir dayanak noktası oluşturdu. Bu durumu sultan anlıyor. Ve emara lehu bi caize. Ona bir ödül veriyor. Tabi E, buradaki anlatımla şiir ilk zamanlar İslamiyet'te, yani İslamiyet gelmeden önce şiirin yeri çok önemli biliyorsunuz. Muallaka, sebalar, e, şiir o zaman nasıl günümüzde Teknofest vesaire teknoloji her yerden, her liseden, her üniversiteden bir sürü öğrenci, genç kendi yeteneğini teknolojik anlamda konuşturmak istiyorsa o zaman da şairler, edebiyatçılar kendilerini her ortamda ispat etmeye çalışıyor. Tabi İslamiyet gelince Kur'an-ı Kerim'in hitabı vesaire dolayısıyla o cahiliye Arapları peygamberimizi şairlikle suçluyor. Deli bir şair diyor. Tabi İslamiyet, Kur'an-ı Kerim bu noktada o bir şair değildi diyor. Ne Kur'an-ı Kerim ne de peygamberimiz şair değildi diyor. Ama bu yanlış anlaşılıyor. İslamiyet şiiri engellemiş mi? Hayır. Bu ayetin devamına bakacak olursak arkadaşlar burada geçiyor. Estaizu billah ve şuarâ'u yettebihumul gâvûn elem tara ennehum fî kulli vâdin yehimun ve ennehum yekulûne mâ lâ yef'alûn. Şairler burada yerilmiş ama şu son ayette arkadaşlar Peygamberimize sorulduğu zaman izahat olarak şu ayeti gösteriyor. Ancak iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar, Allah'ı çokça ananlar ve haksızlığa uğratıldıktan sonra kendini savunanlar başkadır diyor. Yani dolayısıyla e, bu tarz noktada olanlar şiir söyleyebilir diyorlar. Hatta Peygamber Efendimizin Hasan bin Sabit, Ka'b bin Malik adında şairleri de var. Hatta Resulullah'ı ve Müslümanları hicveden Ka'b bin Eşref'in öldürülmesinin emrini de bizzat Peygamberimiz veriyor. Dolayısıyla İslamiyet'te e, İslami anlamda hakkı savunan şiirler yazmak önem arz ediyor. Bu noktada sıkıntı yok. Ama diğer anlamda insanları yoldan saptırmak, lehvani ve şehvani şeylerin yazılması bu anlamda şiirsel olarak kabul edilmiyor.